Kirlangic Meryemce'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere mutfağımda pasta yapmaya çalıştım. Aslında niyetim bir tane kalpli pasta yapmaktı. Ama kalp şeklindeki pişirme kalıbım biraz küçük olduğu için, yaptığım hamurum da biraz fazla olduğu için videoda daha sonra siz de göreceksiniz. Kalp şeklindeki kalıbın içerisinden biraz fazla olan hamuru aldım. Uzunlamasına olan kalıbıma koydum. Onun için niyetimde bir tane pasta yapmak varken iki tane pasta yaptım. Yaptığım pastamın keki prenses pastasının aynı kek malzemeleriyle yaptım. Sadece kremalarını, süslemelerini daha farklı butter torte kremayla, yaş pasta kremasıyla yaptım. Değişik renklerde kullanarak biraz farklı yapmaya çalıştım. Bu mavili pasta hiç hesabımda yoktu. Evimdeki malzemelerle ancak bu şekil yapabildim. Bu tam çocuk pastası oldu diyebilirim. Tamamen kış ayını simgeler gibi kardan adam. Şu kısımlarda da daha sonra ben fotoğrafta göstereceğim. Bak Oblat'ın yenilen dekordan kar şekli. Bu şekil. Yalnız bir ara kamerayı açmayı unuttum. Son şekil verirken sanırım şu, şu kısmını yaparken bilemiyorum. Bazı kısımları kamerada çekilmediği için kusuruma bakmayın. Tamamen fark etmedim. Eğer siz de evinizde yapıp denemek isterseniz şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğendi düğmesine basmayı, bir de değerli yorumlarınızı lütfen yazmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşme dileğiyle. Pastamızı butter torte krema yapacağım. Türkçesi tereyağlı yaş pasta kreması. Butter torte krema için malzeme, ben ekstra süslemesini kremayla yapmak istediğim için dopel yapmak istedim. Normal bir pasta için bu malzemelerin yarısı lazım. Bir pasta için orijinal birebir ölçü. Bir paket busan apart tozu. Şu an tabakta iki tane var ama yumurtanın bir tanesi. Ben bu krema pişmeyen bir krema olduğu için buna koyduğum yumurta, Almanya'dakiler için söylüyorum, bio yumurta. Türkiye'dekiler organik yumurta, taze yumurta. Vanilya şekerden bir tatlı kaşığı. Tereyağı oda sıcaklığında olması lazım. Bayağı bir yumuşak. Bir paket iki yüz elli gram. Su olarak da soğuk su iki yüz elli mililitre. Ben şu anki pastalar için yaptığım malzemelerde iki tatlı kaşığı vanilya şeker kullanacağım. beş yüz mililitre soğuk su, iki tane yumurta, iki paket tereyağı, iki yüz elli gram, iki kere olduğu için beş yüz gram toplam. iki paket de San Apart tozu kullanacağım. Şimdi yapacağım pastamızın keki kanalımızdaki prenses pastasının kek malzemeleri. Aynı kekten yapacağım. Malzemelerimiz yüz otuz gram un, otuz gram patates unu, dört tane orta boy yumurta. Almanya'dakiler için söylüyorum, M Größe büyüklüğü. yüz altmış gram toz şeker, bir tatlı kaşığı vanilya şeker kullanacağım. Bir tutam da tuz. Çok az bir şey. Pastamızı kalp şeklinde yapacağım. Bu kalıpları kullanacağım pişirirken. Şimdi pastamızı yapmaya başlıyorum.